E, kabirde cennetten bir pencere açılması, kabrin mettel basar, göz görül, gördüğü kadar uzun şekilde genişlemesi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahih hadislerde cenaze namazında okuduğu dualarda, mezar başında yaptığı dualarda geçiyor bu. Allah'ım vecce sevabı ve ekrim makamı. Allah'ım Allah vessi aleyhi mudhalehu. Bu hadiste geçiyor. Allah'ım ey Allah vessi geniş et. Aleyhi ona müdhalehu. Gireceği yeri geniş et. Ama sen bir metre iki metre kazmışsın. Eni iki metre olan kabir bile yoktur yani. Boyu vardır da eni iki metre bile nerede bulacaksın? E nasıl geniş olacak bir, met- bir buçuk metre? Ama geniş etti. Demek ki burada e, bizim görmediğimiz hususlar vardır. Ve ekrim nüzülehu, konuklanmasını e, güzel et. Yani ona ikram et. Onu iyi ağırla. Ya bunlar hadis-i şerifte geçen e, cenaze dualarıdır. Sahih hadislerde var. Ondan sonra e, kabrine kandil konur. Kandil derken işte eskiden fitilli e, zeytinyağıyla falan yağ fitil tutuşan, ışık veren kandil onlara deniyor esasen, ceryanlara burada. Cer, e, elektrikle olan sana kandil denmez. Efendim ama işte cennetten gelen bir kandil. Onun nuru, onun parlattığı alan, elektriğin aydınlattığı şeye benzer mi yani? Ondan sonra kabri e, rahmetle dolar, rayhanla dolar. Reyhan biliyorsunuz çok güzel, hoş kokulu bir çiçek. Ondan sonra e, efendim bunlar hep hadis-i şeriflerde, dualarda var. E, şeyde, Kur'an-ı Kerim'de de var. Ve mâ kâne minel mukarrabîn feravhun ve rayhânun ve cennetü naim. Daha ölü, ölürken e, can boğaza dayanmış e, muhtazar bir adamın diyor. Ve nahnu akrabu ileyhi minkum ve lâkin lâ tubsirûn. Biz o ölen adama sizden daha yakınız ama siz görmüyorsunuz. İyice görmüyorsun. Kamera çekiyor mu Allah'ın yakınlığını Celle Celaluhu? E, kamerada çıkmaz sonra arkadaşlar böyle şeyleri konuşmayalım. Şu Hayrettin Karaman kafasını görüyor musun? Siz göremezsiniz buyuruyor. Femmân kâne minel mukarrabîn, yani birkaç ayet sonra da ne buyuruyor? Eğer mukarreplerdense, yani Allah'a ziyade manen yakın kılınan dostlardansa, velilerdense, sıddıklardan, şehitlerden, salihlerdense feravhun, rahatlıklar, huzurlar ve rayhanun. Rayhan tabii ahiretin rayhanı, berzah alemi de ahirettendir o noktada. E, dünyanın bahçelerindeki rayhanlara benzemez ama Medine'de çok güzel reyhan oluyor. Allah Allah. Nasıl kokuyor, nasıl kokuyor. Medine'nin bahçelerini Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok severdi. Ben de yani bir bahçede bana da verdiler. Nasıl bir kokusu var ya. Rayhan ve cennet-ü naim, nimetlerle dolu cennet. E daha kabirden e, ölür ölmez hakiki cennete gitmiyor ki.
Bedeniyle ruhu birleştikten sonra kabirden kalkacak. Mahşer gününde ancak orada da işte hesap var, sırat var, mizan var falan ki tehlikeli geçitlerden sonra cennete gidecek. Ama ölür ölmez diyor, huzur var, rahatlık var, reyhan var. Bak, nimetlerle dolu cennet var. Bu neyden bahsediyor? Yani ölümden sonra başlayan süreçte kabirden başlayıp ta işte hakiki cennete girene kadar e, bir nimetlere e, mazhariyet burada konu ediliyor. Ondan sonra cennet bahçelerinden bir bahçe işte yapılması var. Efendim e, bunlar ehl-i sünnet ulemasına göre hakikat midir, mecaz mıdır? Şimdi Mutezile böyle şeylerde işte Mutezile kafası kapladı bu ilahiyatları, İmam Hatipleri. E, Mutezile kafası ne demek? Bunlar mecazdır, mecazdır işte. Şu şundan kinaye, bu bundan inaye. E neymiş o yani? E işte adam rahat uyurmuş, huzurlu olurmuş. Yoksa böyle kandil e, yanmazmış, e, mezarı rayhan dolmazmış, e işte cennetteki yerini görmezmiş. Ya nasıl oluyor? Ayet hadis var. Ehl-i sünnet alimleri ne diyor? Allah-u Teala bunu yapmaya kadir midir? Kadirdir. Her şeye gücü yeter mi? Yeter. Yapacağını da vaat ediyor mu? Vaat ediyor. E bunun gerçek olduğuna inanmaktan başka bir çare yok. Sen bunu niye mecaz hamlediyorsun? Mecaz demek aslında öyle değil de başka bir manadan tabir edilirken böyle tabir edilmiş. E bu e, mecaz e, anlama bunu hamletmek, yormak hakikati inkardır ya. Ayet hadisi inkardır ya. Cehennem gösteriliyor diyor Firavun hanedanına. Firavun'a e, efendim sabah akşam gidecekleri cehennem gösteriliyor diyor. Bu ne için mecaz olacak? Kelimeler tek tek ortada. En-nâru ateş, cehennem. Yu'razûne arz. Arz etmek, sunmak. Gösteri. Kur'an'da geçen kelimenin Arapçası arz. Şu anda da Türkçe'de arz talep meselesi diyorsunuz mesela. Arz ediliyor. Sunuluyor yani. Aleyha ateşe, ateşe arz olunuyorlar. Ateş onlara gösteriliyor. Huduven her bir her bir sabah ve aşeyen her bir akşam. İşte ikinden sonrasına deniyor. E sen daha bunun bu ayet yok böyle onlar ölmüş gitmiş, onlar cehennemi nasıl görecekler? Ya ruh ölmemiş diyoruz sana, yavrun da ruhu diri, Müslüman da ruhu diri, ruh ölmüyor ki. Ne anlamaz adamsın ya. Anlamayanlara söylüyorum, size söylemiyorum yani. Bunlar ehl-i sünnete göre hakikattir. Haktır ve gerçektir. Asla e, bu konuda tereddüde mahal yoktur. Şüpheye mecal yoktur.